Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Terörün finansmanı ile ilgili çekmeye başladığımız videolardan dördüncüsüyle karşınızdayız. İlk üç videomuzda genel olarak terörizmin finansmanı ne olduğu, terörizmin finansman kaynaklarının neler olduğu, ülkemizde çıkarılmış olan terörizmin finansmanının önlenmesine ilişkin kanun kapsamında suçun ne olduğu ve suç unsurları nelerden oluştuğu, keza suçun cezai müeyyidesinin neler olduğunu anlatmaya çalıştık. Dördüncü videomuzda ise terörizmin önlenmesine ilişkin kanun çerçevesinde mal varlıklarının dondurulması konusunda sizlere yapmış olduğumuz araştırmaları anlatmaya çalışacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Mal varlığının dondurulması. Terörizm, küresel boyutlara ulaşan etkileriyle barış ve güvenlik bağlamında hem ülkemizi hem de diğer dünya ülkelerini ciddi derecelerde tehdit etmeye devam etmektedir. Küresel terörizmin ulaşmış olduğu uluslararası boyutla göz önüne alındığında terör örgütlerinin varlıklarının devamını sağlamak ve eylemlerini yürütebilmek adına finansmana ihtiyaç duydukları, bu ihtiyacı karşılamak için de yasal ve yasal olmayan birçok faaliyet ve yönteme başvurdukları görülmektedir. Günümüz finansal sistemleri küreselleşen bir ortamda ülkeler arası bir şekilde genişleyerek tüm dünyayı saran yapılar haline dönüşmüştür. Bununla beraber uluslararası seyahatlerin önündeki engellerin kaldırılması, organize suçlarda meydana gelen artış, suç gelirlerinin yasal görünüme kavuşturulmasında kullanılan teknolojik yenilikler ve bankacılık sistemi ve para transfer hizmetlerindeki çeşitlilik ve kolaylıklar büyük tutarlardaki kaydi paranın sınır gözetmeksizin transfer edilebilmesine imkan sağlamıştır. Terör örgütlerinin elde etmiş oldukları finansman, küresel ölçekte ulaştığı miktarının boyutu, bunların finansal kaynak sağlamada organize suç örgütleriyle olan ilişkilerinin gittikçe artması ve bu ilişkilerin küresel tehdit boyutuna ulaşması, terörizmin finansmanı konusunun küresel bir problem haline gelmiş olduğunun en bariz göstergeleridir. Böyle bir ortamı değerlendirmek isteyen terör örgütleri bu avantajlardan yararlanmakta, diğer suç örgütleri ve terör örgütleriyle finansman sağlama ve gelir elde etme faaliyetlerini zaman zaman birleştirmek suretiyle bu faaliyetlerden kazandıkları gelirleri başka ülkelere transfer edebilmektedirler.
Terörizmin finansmanı ile mücadele amacıyla ülkemizde altı bin dört yüz on beş sayılı kanun yürürlüğe girmiş ve bu kanun ile birlikte bir önleyici tedbir olarak mal varlığı dondurma mekanizması geliştirilmiştir. Bu kanun kapsamında teröristlere, terörist eylemlere veya terör örgütlerine doğrudan ya da dolaylı olarak finans sağladığı hususunda makul sebeplerin varlığına istinaden ülkemizce resen veya yabancı devletlerin talebi üzerine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin üç yüz yetmiş üç sayılı kararı uyarınca ilgili kişi, kuruluş veya organizasyonlar hakkında mal varlıklarının durdurulması kararı uygulanmaktadır. Mal varlığı nedir? Kanunda bir gerçek veya tüzel kişinin mülkiyetinde veya zilyetliğinde bulunan ya da doğrudan veya dolaylı olarak kontrolünde olan fon ve gelir ile bunların birbirine dönüştürülmesinden hasıl olan menfaat ve değer, yönetmelikte ise bir gerçek veya tüzel kişinin kısmen veya tamamen mülkiyetinde veya zilyetliğinde bulunan ya da doğrudan veya dolaylı olarak kontrolünde olan fon ve her türlü gelir ile bunların birbirine dönüştürülmesinden hasıl olan menfaat ve değer şeklinde tanımlanmıştır. Fon nedir? Fon, kanunda para veya değeri para ile temsil edilebilen taşınır veya taşınmaz, maddi veya gayrimaddi her türlü mal, hak, alacak ile bunları temsil eden her türlü belge, yönetmelikte ise her ne surette elde edilmiş olursa olsun para veya değeri para ile temsil edilebilen banka kredisi, banka ve seyahat çeki, havale, menkul kıymet, hisse senedi, teminat, tahvil, bono, poliçe, kredi mektubu ve benzeri kıymetler ile taşınır veya taşınmaz, maddi veya gayrimaddi her türlü mal, hak, alacak ve bunlar üzerinde bir mülkiyet hakkını veya menfaati tevsik ve temsil eden elektronik veya dijital ortamdakiler de dahil olmak üzere her türlü belge olarak nitelendirilmiştir. altı bin dört yüz on beş sayılı terörizmin finansmanının önlenmesi hakkındaki kanunun ikinci maddesinde mal varlığının dondurulması aşağıdaki şekilde tanımlanmıştır. Mal varlığının ortadan kaldırılmasının, tüketilmesinin, dönüştürülmesinin, transferinin, devir ve temlik edilmesinin vesaire tasarrufu işlemlerinin önlenmesi amacıyla mal varlığı üzerindeki tasarruf yetkisinin kaldırılması veya kısıtlanması. Yönetmelikte ise mal varlığının ortadan kaldırılmasının, tüketilmesinin, dönüştürülmesinin, transferinin, devir ve temlik edilmesinin ve sair tasarrufi işlemlerinin önlenmesi amacıyla mal varlığı üzerindeki tasarruf yetkisinin tamamen kaldırılması, veya kanunun on üçüncü maddesinin ikinci ve üçüncü fıkralarında yapılmasına izin verilen işlemler çerçevesinde kısıtlanması şeklinde ifade edilmiştir. altı bin dört yüz on beş sayılı terörizmin finansmanının önlenmesi hakkındaki kanunun beşinci maddesi aynen aşağıdaki gibidir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları. bir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin iki yüz altmış yedi, bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz seksen dokuz sayılı kararlarıyla listelenen kişi, kuruluş veya organizasyonların tasarrufunda bulunan mal varlığının dondurulması kararları, Bakanlar Kurulu'nun resmi gazetede yayınlanan kararıyla gecikmeksizin uygulanır. iki. Alınan kararlar Dışişleri Bakanlığı tarafından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne bildirilir. üç. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarına karşı yapılacak başvurular, Başkanlık tarafından Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne iletilir. Değerlendirme Komisyonu madde dokuz. altı ve yedinci maddeler kapsamında mal varlığının dondurulmasıyla ilgili olarak mal varlığının dondurulmasını Değerlendirme Komisyonu oluşturulmuştur. Değerlendirme Komisyonu, Mali Suçlar Araştırma Kurulu Başkanı'nın başkanlığında Başbakanlık Güvenlik İşleri Genel Müdürü, Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşar Yardımcısı, İçişleri Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı, Adalet Bakanlığı Ceza İşleri Genel Müdürü, Dışişleri Bakanlığı Araştırma ve Güvenlik İşleri Genel Müdürü ve Hazine Müsteşarlığı Mali Sektörle İlişkiler ve Kamu Genel Müdürü'nden oluşur. iki. Görüş ve bilgilerine gerek duyulan kurum ve kuruluşların temsilcileri de Değerlendirme Komisyonu'na çağrılabilir. üç. Değerlendirme Komisyonu, birinci fıkrada sayılan üyeler ve bunların yerlerine usulüne uygun olarak atanan vekilleriyle toplanarak katılanların en az beşinin oyu ile karar verir. dört. Değerlendirme Komisyonu'nun sekreterya hizmetleri başkanlık tarafından yürütülür. beş. Değerlendirme Komisyonu'nun başkan ve üyelerine her toplantı için dört bin gösterge rakamının memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucu bulunan tutar üzerinden toplantı ücreti ödenir. Bu ödemeler damga vergisi hariç herhangi bir vergi ve kesintiye tabi tutulmaz. altı. Değerlendirme Komisyonu'nun çalışma usul ve esasları yönetmelikle belirlenir. Mal varlığının dondurulmasıyla ilgili usul. bir. altı bin dört yüz on beş sayılı kanun ile yedi bin iki yüz altmış iki sayılı kanun hükümlerine göre alınan mal varlığı dondurma kararları ve bu kararların kaldırılmasına ilişkin kararlar resmi gazetede yayımlanır. iki. Bu kararlar yayım tarihi itibariyle hakkında mal varlığı dondurma kararı verilmiş kişi, kuruluş ve organizasyonlara tebliğ edilmiş sayılır.
Ayrıca ilgili karar hakkında mal varlığı dondurma kararı verilmiş kişi, kuruluş ya da organizasyonlardan Türkiye'de bulunanların resmi kayıtlardaki adreslerinden birine de bilgi mahiyetinde iletilir. üç. Mal varlığı dondurma kararları ve bu kararların kaldırılmasına ilişkin kararlar resmi gazetede yayımıyla birlikte hukuki sonuçları doğmaktadır. dört. Mal varlığının dondurulması kararının yerine getirilmesi talebinde bulunan gerçek ve tüzel kişilerle kurum ve kuruluşlar nezdinde mal varlığı kaydı bulunuyor ise dondurulan mal varlığına ilişkin bilgiler talep tarihinden itibaren yedi gün içinde başkanlığa bildirilir. beş. Mal varlığının dondurulması kararının yerine getirilmesi talebinde bulunan gerçek ve tüzel kişilerle kamu kurum ve kuruluşlarından nezdinde mal varlığı bulundurmayanların başkanlığa bildirimde bulunma zorunluluğu bulunmamaktadır. beş. Başkanlık her türlü hesap, hak ve alacakların dondurulmasını sağlamak üzere mal varlığının dondurulması kararlarını ilgili banka veya diğer finansal kurumlara online özel ağ, posta kanalı ve benzeri teknik iletişim araçlarının kullanılması suretiyle derhal bildirmektedir. Söz konusu kararlar bildiriminin tarafınızca alınmasıyla birlikte derhal uygulanması gerekmektedir. Değerli Denetim T V izleyicileri, terörün finansmanının önlenmesiyle ilgili çıkarılmış olan kanun çerçevesinde mal varlıklarının dondurulmasına ilişkin usul ve esasları sizler için araştırdık ve özet olarak anlatmaya çalıştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.